Ne, ne oldu komiserim? Beni niye getirdiniz buraya?
Nurettin Sözbir, kırk üç yaşında.
Sen mi gönderdin lan Emine'yi demek ona?
Vallahi benim bir suçum yok. Göndermesem başıma bela olur. Canımı yakardı.
Sen mi attın kezzabı kadının suratına?
Ne? Ne kezzabı? İnsan kendi sermayesine kezzap atar mı?
Bak yalan atma bana. Bak bana yalan atma. Kız zaten işi bırakmak gitmek istemiş. Siz de onun için yaptınız değil mi, korkutmak için?
Yok komiserim, vallahi ben yapmadım. Hem bırakmayacaktı ki. Birkaç gün önce öyle bir geldi geçti işte. Vazgeçti sonra. Bırakmayacağım dedi.
Ders olsun diye mi yaptın?
Olamaz komiserim. Ben e, ben zaten evdeydim o saatte.
Şahidin de vardır senin şimdi.
Var, vallahi var. Benim diğer kız Asude.
Asude mi?
Evet, Emine'nin ev arkadaşı.
Komiserim.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Ben o gün söyleyecektim size. Ama utandım. Söyleyemedim, çok utandım.
Nurettin o gece sizinle olduğunu söyledi, doğru mu?
Evet.
O mu dövdü sizi?
Evet.
Neden dövdü?
İşe çıkmak istemiyorum dedim diye. Öldürsen de gitmeyeceğim diyorum. Kızıma gideceğim ben. Bıraktım artık, onunla olacağım diyorum sana.
Bak hala kızım diyor. Ulan, ulan öldürürüm lan ikinizi de! Öldürürüm lan! Öldürürüm! Kızıymış.
Asude! Ellerin kırılsın hayvan!
Geç lan otur şöyle, otur! Bana bakın lan. İkiniz de benimsiniz. Anladınız mı? Ben istemediğim sürece hiçbir yere gidemezsiniz. Kıpırdamayın, öldürürüm ikinizi de. Söyle abiciğim. Tamam. Tabii olur, tabii olur. Tamam, anlaşıldı. Tabii tabii, yine aynı kız gelecek. Tamam, eyvallah, eyvallah. Hadi lan, kalk git hazırlan, iş geldi bekliyorlar. Yürü.
Öldürsen de gitmeyeceğim. Bıraktım artık diyorum be.
Ne diyorsun lan?
Tamam dur vurma tamam bırak tamam ben giderim. Tamam bu halde nereye gidecek zaten?
İyi, yürü git hazırlan. Terörist atak, adam sarışını seviyor. Hadi.
Tamam mı? Oldu mu istediğin?
Oldu. Sağını solunu da düzelt. Hadi.
Eğer o kıza elini sürersen ben de işi bırakırım, ortada kalırsın, anladın mı?
Sizin yerinize Emine mi gitti işe?
Evet.
O zaman asıl hedef sizdiniz. Kezzabı atan kişi Emine'yi siz zannetmiş olabilir mi? Asude Hanım, bunu yapanı bulmama yardım etmeniz gerekiyor. Kızınız nerede? Bunu babası yapmış olabilir mi?
Her şeyi yapmış olabilir o. Bu halde olmamın sebebi kim zannediyorsunuz? Kucağımda yeni doğmuş bebekle hastane odasında bırakıp gitti beni. Bir ay iki ay derken sonunda halimi görüyorsunuz. Çok uğraştım bu yola düşmeyeyim diye. Ama çaresizdim. Gecenin bir vakti ev sahibi evden atınca Nurettin çıktı karşıma. Bir iki ay çalışıp para biriktirirsin dedi. İnandım. Kızımı da köydeki bir arkadaşımın yanına yolladım.
Ama sonra Nurettin yakanızı bırakmadı.
Zavallı Emine. Hepsi benim yüzümden.
Peki kızınızın babasına ulaşabileceğimiz bir telefon ya da adres var mı?
Var.
Asude Çetin'in ifadesi üzerine evinde yakalanan Sefa Eksik hemen sorguya alındı. Sefa Eksik, kırk iki yaşında.
Başkomiserim, peruğun içinde Asude'ye ait D N A tespit ettik.
Hı.
Kadın doğru söylüyormuş.
Ya kezzap şişesinin üzerindeki parmak izi?
Sefa'ya ait.
Komiserim delirdiniz mi ya? Niye getirdiniz beni buraya?
Sus lan. Abuk subuk konuşup şimdi ağzının burnunun yerini değiştirtme bana. Söyle. Niye kezzap attın kızın suratına?
Gebermemiş mi o?
Bak laflarına dikkat et. Laflarına dikkat et. Adam gibi konuş. Anlat.
Neden attığım belli değil mi komiserim? Yakışır mı erkek adamın namusuna halel getirmek?
Ben seni.
Tamam dur Selim ya, dur Selim, dur dur. Hadi çık bir hava al, çık. Çık hadi. Oh. Asude'nin ne iş yaptığını kimden öğrendin?
Arkadaşım Müjdat söyledi.
O kimden öğrenmiş?
Bunun karı istediği bir bank var. Geçen de yine aramış, yeni bir kız geldi elime demiş, Müjdat da gönder demiş. Bize geldi böyle ballandıra ballandıra anlattı. Armut şeklinde bir beni vardı. Memelerin içi süt doluydu deyince o zaman çaktım Asude olduğunu. Delirdim tabii.
Sen de yüzüne kezzap atayım dedin değil mi?
Eyvallah abicim, aynen öyle.
Dedim ara Müjdat şu adımı. Çağır aynı kızı bir de ben bakacağım. Müjdat'la beraber gidecektik. Son anda karı sarayınca eve gitmek zorunda kaldı. Ben de gittim dükkana aldım kezzabı.
Kızın beklediği yere gittin.
Eyvallah abicim. Baktım orada tek başına. Kan beynime sıçradı tabii.
Namus namus dediğin kadını tanımıyormuşsun bile anlaşılan.
Nasıl tanımam abicim, oydu işte.
Asude değilmiş oğlum o, arkadaşıymış.
Yani bizimki yaşıyor mu?
Yaşıyor ya, yaşıyor. Ama sen ömrünün geri kalan kısmını hapishanede geçireceğin için bundan sonra kimseye zarar veremeyeceksin. Anladın mı? Angut.